Dur kızım. Ya dursana, çekiştirme, koparacaksın. Ya koparmışsın işte ya. Dedim sana kopartacaksın işte, klarnetin düğmesini kopartmışsın ya. Heh. Neyse ki kamera çalışmıyor. Yayında değiliz Allah'tan. Tecavüzün ne kadarını gördüler acaba?
Aşkım gel buraya hadi.
Ya bir dakika, korkutuyorsun beni ya. Dur ya, dur, dur. Kızım bir insan evladı bir insan evladına böyle hunharca saldırır mı ya? Rahmetli King Kong bile kurbanlarına daha ölçülü ve nazik davranıyordu. Sana küçükken el ayarı yapmadılar mı? El ayarı. Kaleden kaleye, bakmadan.
Aşkım ama çok özledim ben seni, ne yapayım?
Çok güzel yapmışsın, çok iyi yapmışsın da ben şu an hiç müsait değilim.
Yoksa sen beni hiç özlemedin mi ha?
Hiç özlemez olur muyum? Özgür bilim benim. Her nefesimde burnumda tutuyorsun. Her nereye baksam seni görüyorum adeta. Gerçi kütle biraz büyük olduğu için normalde de nereye baksam seni görüyorum. Bir şey değişmiyor yani.
Aşkım hadi gel de yatağa biraz hasret giderelim.
Bir dakika.
Ay!
Mümkünatı yok. Mümkünatı yok. Katil balina Orkan benim. Sen şimdi eve git. Beni özlemeye devam et. Ben yarın sabah dükkana geldiğimde birbirimize birikmiş hasretlerimizi gideririz. Hadi yavrum, hadi. Bak dedim sana çekiştirme diye. İkiye ayırdın aleti. Hayatım, gördüğün gibi merak etme. Tüneli her iki taraftan yarımşar metre genişletip duble şerit yol yaptım. Artık istesen de sıkışmazsın. Karışma ben de. Hadi canım, hadi güzelim, hadi yavrum, hadi. Lan ne kadarını gördüler acaba ya? İşte söndü yine kamera. elli saat bana dönmezler artık.
Yarcan.
Kızım senin burada hala ne işin var ya? Gitsene.
Sen niye böyle beni apar topar böyle paketleyip yolladın? Yoksa sen beni aldatıyor musun yine?
Yavrum ne alakası var, ne alakası var? Sen burada kimseyi görüyor musun?
Hı hı.
Tünelde kimseyi gördün mü karşı yönden gelen?
Hı hı.
O zaman problem yok, değil mi? Hayatımın özgür ağırlığı. Sana yalvarıyorum, ne olursun git. Ne olur. Zaten canlı yayında doğru düzgün bir performans sergileyemedim. Milyon dolarlık albüm tanıtım kampanyası avuçlarımın içinden uçup gidiyor ya. Hem albüm çıkmadan üzerime ağır işçi yaftası yapıştırılsın istemiyorum. Ne olur hadi canım, hadi.
E sen ne canlı yayından bahsediyorsun aşkım?
Hayatım, canım, özgür bilim. Ben yarın dükkana geldiğim zaman sana her şeyi anlatacağım, tamam mı? Ama şimdi git. Hadi güzelim, hadi.
Ya bu kadar yol geldim.
Oh, bari on dakika kalayım. Şöyle doya doya öpeyim seni.
Hayatım, anlamıyorsun. Şu an ikimiz de ateşle oynuyoruz. Baban ve abilerin senin burada, benim yatak odamda olduğunu görürlerse her ikimizi de bitirirler. Beni ortadan keserler ya.
Bodrum'da durum süt liman gözüküyor. Bodrum'a kesiyoruz.
Ay saçmalama aşkım ya. Babamlar nereden görecek benim buraya geldiğimi? Ben komşu kızına gidiyorum diye çıktım evden. Sonra da senin Normandiya tünelinden geçerek buraya geldim. Ya babamlar hayatta burada bizi görmez, merak etme.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.